Arkadaşım tekrar sen sitenin içinde, elin arkanda, ağzında düdük. <laughs> Öyle değil.
<laughs> Pardon, çok özür dilerim.
İki elin arkandan bağlı. Hay iki elin arkadan.
Bağlı.
Ha evet, arkadan bağlı. Ağzında düdük. O tarafı öttür, bu tarafı öttürerek geziyorsun. O sırada, o sırada e, elinde topuyla parkta oynamaya apartmanlardan bir çocuk iner. Ezgi gel.
Efendim?
Evet Ezgi. Bahçede top oynamaya başla. Arkadaşım sen de gel, burada top oynamak yasak. üç, iki, bir buyurun.
Allah'tan seyirci sigortalı. Delikanlı burada, delikanlı diyorum. Burada top oynamak yasak.
Ben oynayacağım.
Tamam sen oyna.
Hayır. Yasak.
Bence oynasın.
Sen gıcık oluyorsun burada top oynayanlara.
Ben burada top oynayanlara gıcık oluyorum ha.
Arkadaşım müdahale etsene çocuğa. Müdür görürse oyacak seni.
Bak müdür görürse oyacak seni.
Hayır seni.
Lan bir topa hakim ol. <laughs> Yavrum siz sitede toplu hareket mi yapıyorsunuz?
Arkadaşım elin arkanda, yanına gel. Öyle bir bağır ki çocuğun aklı çıksın.
Benim ellerim yok. Senin bayağı bıyığın mı var? Büyük geçmiş olsun. Allah sabrını da verir.
Ya bir gel çocuğun yanında bağır. Ezgi sen de ağlamaya başla bir anda. Senin ismin ne Ezgi?
Namık.
Namık. Tamam. Evet gel arkadaşım, birden bağır Ezgi. Senin aklın çıksın, damağını çektir adama git.
Tamam.
Koş koş de ki damağımı çek, damağımı çek de konuşamayarak. üç, iki, bir buyurun.
Oğlum!
Ah, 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 ah,
Yavrum. Tamam sen oyna ya. Sen...
Arkadaşım!
Ya elimi ısırdı ya.
Lan damağını çektirdi çocuk.
Elimi koparttı ama.
Evet Ezgi ağlamaya başla.
Ben bu ağzını bunu kırarım ha.
Anne!
Çocuk falan değil mi? Ağzını bunu kırarım ha.
Tamam ne yapacaksan yap işte, güvenliksin sen, ne
Anne!
Ya ben neyin güvenliğiyim ya?
yapacaksan yap.
Anne!
Al topunu, al topunu. Al içeride oyna, evde oynayın yavrum.
Anne!
Senin annen o top sakallı kadın mı? O üçüncü kattaki kadın mı senin annen?
Söyle, biz de altı numaradayız, sekizinci katta oturuyoruz, söyle.
Ne diyeyim?
Altın.
sekizinci kattaki altı numarayız biz de.
Biz sekizinci kattaki altı numarayız.
Konuşurken çok başka bir memleketin çocuğu gibi konuşuyor. Yavrum siz burada top oynamanın yasak olduğunu biliyor musunuz?
Sana ne lan? Sana ne?
Ne oldu?
Çocuk tutturdu. Oynayacağım.
Neyi tutturdu?
Gelsene! Gelsene buraya! Gelsene! Gel!
Lan nereye gelsin?
Gelsene.
Ezgi! Ezgi! Sağ elini boşa çıkar. Evet. Evet arkadaşım, şey biraz sert kullanacaksın çocuğa. Kulağını mulağını çekmeye çalış. Evet.
Bana bak bak görüyor musun ne yapıyorum?
Hayır hayır. Kendi kulağını, bak senin kulağını çekerim diye tehdit et çocuğu.
Ama o çocuk onun kulağını çekemem ben. O...
Tehdit et o zaman.
Kulağını çekerim bak şimdi senin ha.
Anne!
Annenin de kulağını çekerim.
Anneme söylerim.
Anneni böyle top sakalından yakalar aşağı kadar sürüklerim.
Lan annesinin top sakalı yok, kadının top sakalı olur mu?
Ya bunun bıyığı var.
Ulan erkek çocuğu ismi Namık.
Ya dokuz yaşında bıyığı mı olur insanın?
Olur.
Nasıl olur?
Benim oğlumun sırtı kazak gibi.
Çünkü senin oğlun. Allah Allah ya. Yavrum burada top oynamayın diye elli kere rica ettik. Bak site yönetimi diyor ki açık alanda, umuma açık alanlarda, yavrum yapmayın. Açık alanlarda top oynamak yasak.
Nerede oynayacağız?
Ne yapacak? Spor e, sahasında orada oynayacaksınız ya.
Orada sağ, şu an inşaatta nerede oynayacağız?
E, spor solunda oynayın ama sağda boşsa solunda oynayın.
Spor salonu sıkıcı sen. Hava alıyoruz burada.
Ya bu ne kadar çirkin bir insan evladı ya.
Break break break. Tolguş Tolguş.
Efendim? Yağmur ya.
Lan bu bahçede top oynatma demedim mi ben sana?
Şimdi amirim ben yapacak bir şey yok. Şimdi bunlar kat maliki yevmiddin. Yani bunlara bir şey yapamam ben. Adam e, ev sahibi burada. Oynayacak diyor.
Ben ev sahibi ev sahibi tanımam. Seni işten kovarım. Bahçede top oynatmayacaksın. Ne yap et, topunu kes.
Nerede o?
Topunu kes.
Tamam amirim teşekkür ederim. At bakayım. Şöyle yukarıdan at.
Atmıyorum.
Ağzına tekmeyi yersin şimdi. At topu. Topu kestim amirim.
<laughs> Öyle kesme değil. Sen salak mısın? Ne biçim kesme bu? Ben şeyini diyorum.
Ama o...
Kesici aletinle kes.
Tamam amirim. At bakayım yavrum onu bana.
Ne yapıyorsun ya?
Hadi bakalım. Bundan sonra burada top oynamak yasak.
Ah!
At kendini yere Ezgi.
Anne! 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 Anne!
Adama tük tükür.
Seni doğuran ana şu an nasıl hicap duyuyor biliyorsun değil mi?
Arkadaşım sen kızı yerden kaldırmaya çalış. Sen kendini yerlere at.
Kızı mı oğlanı mı?
Oğlanı.
Ha ne oldu bıyığı var.
Evet. At kendini yerlere.
Anne!
Yavrum çocuğum öyle yapma ya.
Adamı öldürüyorlar falan de.
Anne! Adam öldürüyorlar. Bu bana vurdu. Bana vuruyor ya. Topumu kestin, topumu.
Senin ağzını yüzünü kırarım bak. Ben senin baban yaşındayım, efendi olacaksın. Burada top oynamak yasak diyorsam top oynamayacaksın.
Ezgi çok büyük bir hareket yap buna.
Ya bu gerçekten sıkıntılı ya. Bu belki bu yaşta hala aldırabiliriz bunu.
Bu mu hareket Ezgi? Öyle bir hareket yap ki çok korksun. Sen ağla, sen de onu teselli etmek için başına eğildiğinde birden hareket yap ona. Ağlamaya başla Ezgi, yumul.
Anne!
Yumul mu?
Anne!
Sen de eğil şimdi çocuğu teselli etmek için.
Yavrum ağlama ya, ağlama.
Topumu kestin ya.
Hayır.
Topumu kestin ya.
Yap hareketini.
Evladım ağlama.
Ya topumu kestin ya. Kestin topumu ya.
Evet, ay şey çocuğa en son dayanamazsın. Yap, vurursun bir tane. Hayır öyle vurma. Böyle tintirik vurursun çocuğa.
Tintirik ne ya?
Ya orta parmağını baş...
Tintopras filmleri gibi mi?
<laughs> Orta parmağını baş parmağının altına sıkıştır, birden kafaya tınla.
Ha fiske.
Ha evet.
Bunun basit ismi var ya. Yavrum sen ne yapıyorsun bakayım?
Aa!
Ayıp.
Aa!
Koş çabuk evine git.
Aa!
An...
Koş anneni al gel, koş.
Anne!
Ananı.
Anne!
Ya ne gerizekalı bir çocuk bu ya.
Yavrum! Ya ayol ben sana kaç kere dedim şu topu o bak komşuların bahçesine atma diye.
Anne! Anne topumu!
Ha? Kaç kere dedim? Kaç kere dedim?
Anne ben atmadım, o attı.
Kim bu?
Beyefendi topumu kesti attı ya.
Kim bu beyefendi? Bu beyefendi kim?
Pelin Hanım.
Kafama attı, kafama attı.
Pelin Hanım bu bu çocuk şimdi sen annene şikayet et.
Efendim?
De ki anne de beni de şey topumu kesti, beni dövdü de ağlayarak annenin ayaklarına yapış. Evet.
Anne benim topumu kesti, benim kafama fiske attı ya bu.
Ah! Ah! Kim? Bu adam mı? Bu
Çok sinirlen,
Evet.
adam mı kes?
çok sinirlenin Pelin Hanım.
Nasıl kesersin sen bu topu? Sen bu topu nasıl kesersin ha? Sen bu çocuğa üzülmüyor musun? Sen, senin çocuğun yok mu hiç? Ha? Ha?
Ne oluyor?
Kat malikleri, kat malikleri kanununda böyle bir zata oturma izni veriliyor mu yani?
Ver çocuğum o topu. Ver çocuğum sen. Sen çekil çocuğum böyle. Çekil çocuğum sen.
Arkadaşım sen güvenliksin, gir kulübene, şey kat maliklerine karşı açıklama yapmak zorundasın.
Sen yavrum benim yavrum benim. Canım benim.
Evet Pelin Hanım gelin yakasından tutun, silkeleyin.
Ya
Sizin çocuğunuza nasıl vurabilirler?
ben
Nasıl? Nasıl? Sen ne hakla benim çocuğuma vuruyorsun? Sen kim oluyorsun? Ha?
yavrum seni o kadar özledim ki ananı gör.
Sen kim oluyorsun?
Annenle tanıştıktan sonra senin kıymetini anladım gerçekten. Sen bir elmassın bizim için gerçekten.
Sen gel çocuğum böyle yanıma sen bakayım gel.
Pelin Hanım yakalayın şunu.
Sen gel. Sen gel bakayım sen.
Siz çocuğunuza bugüne kadar vurmadınız.
Ben bugüne kadar bir fiske vurmamışım. Ha? Sen kim oluyorsun da çocuğum?
İşte hata o. Yani yaşken e, şey eğmek lazım. Eğilmek mi lazım? Eğikse dikmek lazım.
Niye eğileceğim efendim? Niye eğilecekmişim?
Yok siz eğilmeyeceksiniz. O tamamen fantazi. Ee, kadının aklı başka yerde.
Çocuğum sana bir şey yaptı mı bu adam?
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Ne yaptı?
Pislik yapma.
Böyle.
Ben ağzımı açmadım.
Bu nasıl bir şey?
Kadın...
Bir dakika, bir dakika.
Pelin Hanım söyleyin, abiniz boksör, büyük abiniz judocu, eski eşiniz, bunun babası e, güreşçi, anlatın çocuğa.
Efendim? Eski eşim kimin çocuğu babasıymış?
Benim babam güreşçi, güreşçi. Benim babam güreşçi.
Ha, eski eşim... Ah, ah, şimdi şeytan diyor eski güreşçiyi ara. Gel burada. İki şey, ha yani bu kadar. Ben daha, daha da hiçbir şey demem.
Daha da hiçbir şey. Yavrum evladım. Bak çocuk böyle, bu nedir, bu nedir?
Anne fiske attı fiske.
Bu nedir?
Bu böyle İtalyan hareketi yani.
Bu nedir? Bu nedir? Bu çocuğa bu nedir? Daha ben
Kafam acıdı kafam.
O kafa acır mı be?
ah, ah kıyamam, ah namı.
Pelin Hanım söylesene bunun abisi şey sizin abiniz tekvandocu, onlardan bahsedin şuna. Korkutun biraz.
Sen benim abim biliyor musun ki?
Benim dayım
Yok ama...
Tek böyle mançıka, şey, neydi mamçıka?
tekvandocu.
Mançuka mı?
<laughs> Mamçıka.
Mançika Nuri benim abim de söyle.
Mançıka Nuri. Tanır mısın?
Mum, mumçaka olmasın.
Tanımazsın. Momçuka mamçıka. Nuri. Koca da güreşçi.
Yani birçok dergiye üyeydim ama hiç denk gelmedim ona.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Neye denk gelmedin?
Abi.
Sen spor dergisi mi alıyorsun eve?
Çocuğum benim, çocuğum benim.
Sürekli...
Namım benim. Daha bıyıkları terli bak, bak, bak. Şu yakışıklıma bak benim yavrum. Hii, anasının kuzusu bu.
Arkadaşım sen de kadına posta koysana. Ben sizin çocuğunuzla mı uğraşacağım, siteyle mi uğraşacağım diye.
Ayrıca da sen al çocuğum topunu da.
Koyamam ben şu an ilgiyle izliyorum.
Al çocuğum sen.
Tıp ben ilk ilk...
İn oradan aşağı, in, çık oradan.
Ay.
Ay.
Yeter be.
Ay bu...
Bir asgari ücret veriyorsunuz, bizi mi satın alıyorsunuz diye yürü.
Hanımefendi rica ediyorum da ben de burada görevimi yapıyorum yani. Üç kuruş para alıyoruz diye bana bu tarz yaklaşmanız çok normal değil.
Beni ilgilendirmiyor kardeşim, senin üç kuruş, kuruş almanı. Kovanın içine girmişim burada. Beni ilgilendirmiyor.
Hak.
Beni ilgilendirmiyor.
Tamam anladım, haklısın.
Ha, ben çocuğuma daha bugün bak dokunurken bile okşuyorum kadife gibi.
Evet.
Daha böyle böyle yerlere tekme tekme, tokat, e, topu kesme, topu fırla. E, yok öyle bir şey. Bizde öyle bir şey yok.
Yok, tamam, tamamen yanlış anlaşıldı.
Sen gir kutunun içine, gir, özel güvenlik, gir içine.
Ya, ya.
Arkadaşım pısma.
Yanlış anlaşıldı.
Ha.
Ben çöpü almaya geldim.
Ha çocuğum sen, ha çocuğum sen.
Hayır. Sen de kendini savun.
Ha namım, ha
Git üstlerine yürü.
Allah'ım ben nasıl tatlı yakışıklı bir insanım ya.
namım.
Elin arkada, elin arkada. Elin arkada git. Hayır hayır, e, iki elin arkada demin geziyordun ya. Evet, git. Kendini savun. Öyle değil, elin arkada savun. Ağzınla savun ulan kendini. Lan öyle değil.
Ay sen ne yapıyorsun?
Konuşarak savun kendini.
Öyle deme.
Ama olay tamamen yanlış anlaşılıyor şu an. Yani ben...
Bak ben sana başına dedim. Benim kardeşim tekvandocu.
Evet.
Benim eski eşim güreşçi.
Güreşçi.
Bana öyle böyle böyle yaklaşmak öyle bir şey yok. Gir kutuna, gir kutuna, gir kutuna.
Konuşarak kendini savunsana.
Hanımefendi beni tamamen yanlış anladınız. Şimdi e, delikanlı, <clears throat> delikanlı e, sitenin ortak alanında top oynanmaması gerekiyor.
Canım yavrum, canım yavrum.
Çünkü fideler falan var.
Kim demiş efendim? Fidelerden bize ne? Kim demiş? Bu çocuk.
Ben fideye basmadım ki.
Konuş çocuğum, konuş çocuğum.
Ben fideye basmadım ki.
Ya sen bir elini oradan çeksene.
Sen işte onu koymazsan kan gidecek beynine.
Nerede eli?
Çünkü oradan... E,